Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'dan gelen yepyeni görüntülerle geldik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Özge Yağız'dan ve sevgilisi Gökberk Demirci'den gelen muhteşem görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımızı takip edin ki en yeni haberlerden sizin haberiniz olsun. Kanalımızda Yemin dizi setinden, Sol Yanım dizi setinden, Emanet dizi setinden gelen videolar bulunmaktadır. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler.